Herkese selamlar sevgili dostlar. yedi Mayıs Salı ve sekiz Mayıs Çarşamba İddaa tahminleri videomuza Winners T V'deyiz. Hafta içine iki günlük karışık bir video hazırladım sizler için. Hem Şampiyonlar Ligi'ni aldım, N B A aldım, Euroleague aldım. Orayı da takip eden takipçilerimiz var. Bu şekilde farklı bir video hazırladım. Rolling takip eden takipçilerimiz mutlaka var. Onlar için de şu bilgilendirmeyi yapayım. Cuma, cumartesi ve pazar videolarında her hafta üç adımlık rolling yapacağım. Bundan sonra rolling takip ediyorsanız cuma, cumartesi, pazar videolarımızı kaçırmayın. Onun dışında hafta içine yaptığım videoyu da bu şekilde iki günlük ya da üç günlük karışık tahmin videosu yapacağım. Kanalımızda artık bu şekilde ilerleyeceğiz. Duyurular, bilgilendirmeler, önce buradan başlayalım. Sonrasında da zaten önce bir skor sorumuzla başlayalım istiyorsanız. Real Madrid Bayern Münih çok güzel bir maç olacak muhtemelen. Bunun skorunu soralım, yorumlara yazın. Bilen bir kişiyi hem canlı hem kupon grubuna alıyoruz. Eğer ki skoru bilen çıkmazsa skor tahmini yapanların arasından çekilişli yine de bir kişiyi ben alacağım ki Cuma videomuzda da böyle oldu. Rize Beşiktaş maçını sorduk. Bilen çıkmadı. Bir dostumuzu çekilişle seçtik. Bunun da videosunu Telegram'da paylaştım ama orada yok galiba, arkadaşımız dönüş yapmadı. Videoda da söylemiş olalım. Serkan Şengül isimli dostumuz bize WhatsApp hattımızdan ulaşsın. Kendisini Mayıs sonuna kadar misafir edelim ücretsiz bir şekilde. Siz de Real Madrid Bayern Münih maçının skorlarını yazmayı unutmayın. Bunun dışında YouTube videomuzda da son videomuz çok güzeldi. Cumartesi video paylaştık en son. dört maç paylaştık. dörtte dört yaptık. İddaa'yı ve Avrupa'ya yaklaşık dört küsür katı verdi. Kazanan dostlarımızı tebrik edelim. Cuma videomuzda dört maç paylaşmıştık. iki tanesi başarılı olurken iki tanesi başarısız olmuştu. Başarısız olan maçımız da rolling maçımızdı. O yüzden hafta sonu rollingimiz başarısız oldu. Telegram grubu da iki haftadır e, yapay zeka listesi atıyoruz hafta sonu. Karışık. Önceki hafta sekiz maçı atmıştık. sekizde sekiz yapmıştık. Bu hafta da yedi maç attık. yedide altı yaptık. Sadece bir tane korner maçımız sanırım altı kornerde kaldı. O fire verdi. Onun dışında diğerleri geldi. Oradan da kazanç yapan dostlarımızı tebrik edelim. Telegram gruba da katılmak isterseniz ücretsiz bir gruptur. Linkini yorumlarda bulabilirsiniz. Bunun dışında kupon grubumuzda gerçekten de güzel bir gidişatımız var. WhatsApp'ta ücretli bir gruptur. Son yaklaşık üç haftadır çok güzel gidiyoruz. Burada ne yapıyoruz? Günlük bir tane ideal kupon paylaşıyoruz ki bu hafta sonu hem cuma hem cumartesi hem pazar üçte üç yaptık. Üçlemeyi tamamladık ve başarılı olduk. Buradan kazanç yapan dostlarımızı tebrik edelim. Bunun dışında yapay zeka hafta sonuna liste paylaşıyoruz bu grupta. Bu hafta sonu da on beş maçlık bir tahmin listemiz vardı. Bunların on bir tanesi başarılı oldu. Onun görselini hazırlamadım ama rakamsal bilgilendirmeyi de yapmış olayım. Kupon grubunda başka ne veriyoruz?
Oynadığımız site var Bizbet. Zaten son videoda bahsettim. Burada bonuslar oluyor. Özellikle bonus kuponlarını veriyoruz buraya. Her cumartesi üç bin liraya kadar bonus alıyoruz. Bu cumartesi üç bin lira bonusunu aldık. Kuponumuz başarılı oldu ve üç bin lira kazandırdık ekstradan. Bunun dışında her pazartesi de Free Bet Yağmuru diye bir bonus var. beş yüz liralık bir bonus. Bunu da tek kuponu atıyoruz. Bu kupon gelirse ne verirse kupon kazanç oluyor. Geçen pazartesi günü de hafta içinde beş yüz liralık kuponu yaptık. bin sekiz yüz yirmi altı lira kazandık. Yani bir haftada kupon grubuna ekstradan dört bin sekiz yüz lira kar yaptırdık. Tabi bu ekranda gördüğünüz rakamları biz kendi paramızla oynamıyoruz. Bonus parası olduğu için yatsa da para gitmiyor bizden ama bu şekilde kazandığımızda bize ekstra kazanç getiriyor. Yani kupon grubuna beş bin lira bonuslarla kazandırdık. Onun dışında da cuma, cumartesi, pazar üçte üç kupon kazandırdık. Yapay zekada da on birde on beş yaptık. Bunun dışında yeni kurduğumuz misli grubumuz var. Bu grupta da cuma başarısız olduk ama cumartesi, pazar hem tekli hem kuponumuz geldi. Tabi grup yeni olduğu için ben de biraz alışmaya, adapte olmaya çalışıyorum. Yani önümüzdeki hafta sonuna kadar bu gruptaki sistemimi oturmuş olurum. Sonrasında ben tıkır tıkır açıkçası bu grupta çok başarılı gideceğimi düşünüyorum. Bu tarz hani daha profesyonel oynamayı sevenler varsa misli önerileri alıp kasasını buna göre yönlendirmeye çalışan takipçilerimiz varsa, düşünürlerse bu gruba da gelebilirler. Şu an ısınıyoruz. Cumartesi pazarı iyi geçirdik. İnşallah hafta içi de ufak ufak buraya karları koyup hafta sonu tam anlamıyla randımanlı bir performans alacağımızı düşünüyorum. Hem kupon grubu hem misli grubu ve canlı bahis grubu var. Orada da tabii görselleri vesaire hazırlaması uzun sürdüğü için girmedim onu. Orada da birçok güzel bahislerimiz oluyor. Hem İddaa için hem Avrupa için farklı bahis türleri de öneriyoruz. Bu gruplarla ilgili bilgi almak için de videonun yorumlar kısmında bulunan WhatsApp iletişim hattından iletişime geçebilirsiniz. Ve son olarak şu YouTube videolarımızla ilgili de kısa bir ricada bulunayım sizden. Son altı videoma baktım. Bunların üç tanesini de full yapmışız. Yani on ikide on iki yapmışız ki son altı videoda paylaştığımız yirmi dört tahminin yirmi tanesi başarılı olmuş. Yani ama üç tane full çektiğimiz videonun beğeni sayılarına baktım. Bir tanesi elli beş beğeni, bir tanesi elli sekiz beğeni ve son olarak da cumartesi videomuz yetmiş beğeni. Sadece size sorum şu, bunu lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Bu videolarda neyi beğenmiyorlar da bu beş yüz kırk kişiden yetmiş kişi beğenirken dört yüz yetmişi beğenmiyor veya önceki videolarımız altı yüz kişi izlemiş, elli sekiz kişi beğenmiş, beş yüz kırk kişi neden videomuza beğeni bırakmıyor? Çünkü videomuzda verdiğimiz tüm maçlar kazanıyor. Bunun ben mantıklı bir şekilde analizini yaptım ama bir cevap bulamadım bir türlü. Bunun sorusunu bu videoda size sorayım. Siz bana mantıklı bir şekilde bunu anlatır mısınız? Videolarımız bu kadar başarılıyken ve, e, bu kadar iyi gidiyorken neden beğeni alıp biz görüntülemelerimizi daha yukarı çıkaramıyoruz? Ne olması lazım da bizim kanalımızın büyümesi lazım? Bunları da yorumlara yazmayı unutmayın sevgili dostlar. Şimdi pazartesi gecesi N B A ile başlayalım. Denver, Minnesota pazartesi gecesi bu karşılaşma, onu söyleyeyim.
E, tahminimize geçmeden önce şunu da söyleyeyim. Az önce şunu sordum. Neden videolarımız beğenilmiyor diye yorumlara yazın dedim. Hani şunu da demin bak abi videoyu altı yedi dakika giriş kısmı yaptın o yüzden beğenmiyoruz diye. Bu sadece bu videoda oldu. Normalde video girişlerimizde bir iki dakika aralığında geçiyor. Hiç de lafı uzatan birisi değilim ama bundan sonra hafta içine yaptığım böyle iki ya da üç günlük karışık videonun giriş kısmı raporlama, bilgilendirme olacak ve uzun olacak söyleyeyim ama hafta sonu videolarımız kesinlikle kısa olacak. Lütfen bunu da kimse bahane etmesin. Dürüst bir şekilde bunun mantıklı bir açılımını yapsın. Şimdi Denver Minnesota maçı seri bir sıfır Minnesota yendi iki maç. Ne yendi? yüz altı doksan dokuz kazandı. Tabi Denver serinin favorisi, maçın da favorisi. Burada maçı kazanması lazım. Kazanmak için de iyi savunma yapması lazım. Minnesota zaten iyi savunma yapan bir takım. Ben ilk maçta olduğu gibi yine biraz daha düşük skorlu maç olabileceğini düşünüyorum. Nesine iki yüz sekiz buçuk alt bir kırk dokuz orandan vermiş bize. Nesine'den oynayanlar bunu alsın. Avrupa'dan oynayanlar da bu maça iki yüz on iki buçuk alt desin. bir kırk bir oranı var. Avrupa'da daha avantajlı. iki yüz on iki buçuktan alt bir kırk birden yazalım bu karşılaşmaya. Salı günü Euroleague'deyiz. Panathinaikos Maccabi Tel Aviv. Şimdi bir defa basketbol seviyorsanız eğer bu maçı kesinlikle seyredin. Ben serinin dört karşılaşmasını da izledim. Muazzam gergin bir seri, muazzam bir atmosfer var ve son maç Panathinaikos zorla seriyi O A K'ya taşıdı. Müthiş bir maç olacak. Ben salı günü mutlaka bu karşılaşmayı izleyeceğim. Siz de izleyin ve bu sefer ben Panathinaikos'un kazanacağını ve Final Four'a kalacağını düşünüyorum açıkçası. Nesine'de handikaplara baktığımızda tabii kazanır oranı düşük gelebilir. Nesine buna handikap olarak beş buçuk handikaptan bir otuz yedi oran vermiş. Yani Nesine'de oynayanlar beş buçuk handikaptan Panathinaikos kazanırı bir otuz yediden alabilir. Ama yabancı sitelerden oynayanlar ise üç buçuk handikaptan Panathinaikos kazanır alırlarsa bir kırk oran. Yani aynı oranı iki sayı daha alt baremden alabiliyorsunuz. Yabancı sitelerden oynayanlar bu şekilde alsın. Panathinaikos'un ben kazanmasını bekliyorum. Şampiyonlar Ligi'nde Paris Saint-Germain Dortmund karşılaşması. Bu maçın ben ilk maçında da üst bekliyordum. Olmadı üst ama ya muazzam pozisyonlar kaçtı. Paris'te kaçırdı, Dortmund'da kaçırdı. Ben o ilk maçta girmeyen topların ben bu karşılaşmada girebileceğini düşünüyorum. Bence ilk yarı bir gol gelirse bu karşılaşma üste gidecektir. Yani Dortmund da atabilir. Paris'te savunmada güven vermiyor ama Paris yine bir tık daha favori. Toplamda üç gol bekliyorum. iki buçuk üstte Nesine bir otuz dört vermiş sevgili dostlar. Nesine'den oynayanlar bu karşılaşmada bu şekilde tercihe gidebilirler. Avrupa'da da yine bir elli bantlarında bir oranı var. üç gol çıkacağını düşünüyorum ben açıkçası bu karşılaşmada.
Salı tahminlerini bitirdik. Çarşamba gecesi N B A var. Boston Cleveland karşılaşması var sevgili dostlar. Burada da Cleveland Orlando'ya karşı zorlandı bir önceki seride ki üç deplasmanı da bahis handikaplarını kaybetti. Yani bu, bu şekilde ben özellikle iç sahada çok iyi olan bir Boston karşısında ben şansının düşük olduğunu düşünüyorum. Yani Boston kazanır tabii ki burada. Ona hiçbir tereddütümüz yok. Handikaplara bakacağız burada. Kaç handikap veriyor? Nesine'ye baktığımızda handikapları sekiz buçuktan açmış. Ben sekiz buçuk handikaptan maç sonucu biri önereceğim Nesine'den oynayanlara. Yani on sayıya kadar bence gider bu maç. Yabancı sitelerden oynayanlar için ise burada biraz daha riski azaltalım derim. beş buçuk handikaptan Boston galibiyeti alırsak bir otuz altı oran vermiş. Yabancı sitelerden oynayanlar bu karşılaşmada bu şekilde değerlendirme yapabilir. Monaco Fenerbahçe çarşamba günü Euroleague'deyiz. Gene seride son karşılaşma. Durum iki iki. Fenerbahçe son maç kazanabilirdi bence. Fırsat tepti orada. Ha, özellikle son hücumu iyi kullanabilse belki maçı uzatmaya da taşıyabilirdi ama olmadı. Tabii işi zor Fransa'da. Kaybedebilir ama ben yine de mücadele edeceğini ve bahis handikaplarının içinde kalacağını düşünüyorum. Burada baktığımızda Nesine yedi buçuk handikap açmış Fenerbahçe. Yani bir otuz bir orandan yedi buçuk handikaptan maç sonucu iki diyeceksiniz. Bu ne anlama geliyor? Fenerbahçe sekiz fark yemez anlamına geliyor. Yani yedi farkla yenilse bile bahisiniz kazanıyor. Tabii yabancı sitelerde yine avantajımız var. Onu kullanalım derim. on buçuk handikap vermiş Fenerbahçe bir otuz orandan. Ben on buçuk handikaptan iki dedim. Yani Fenerbahçe on bir fark yemez. on sayıyla yenilse bile bahisimiz kazanmış oluyor. Bence güzel bir handikap. Fenerbahçe bu handikaptan denenir diye düşünüyorum. Barcelona Olympiakos'la devam edelim. Gene iki ikilik bir seri. Son maç Olympiakos çok ezici bir üstünlükle yendi Barcelona'yı ama bu maç İspanya'da açıkçası Barcelona'da o kadar kolay vermez maçı diye düşünüyorum. Sert bir maç. Serinin son maçı. Zaten serideki dört maçta savunma ağırlıklı geçti. Yani bir tane maç uzadı da yüz altmışları gördü. Yoksa oralara gitmedi. Bu karşılaşmada da Nesine'ye baktığımızda bize en yüksek baremi yüz elli beş buçuktan veriyor. yüz elli beş buçuktan alt diyeceğim ben. Nesine'de bir kırk altı oranı var. Avrupa'ya baktığımızda ise yabancı sitelerden oynayanlar bu karşılaşmayı yüz altmış buçuk alt olarak bir otuz altı orandan değerlendirebilirler. Dediğim gibi tek bir karşılaşma uzadığı için yüz altmışı gördü. Bu seri yüz altmışı görecek bir seri değil bana göre. Gene bir uzama olmazsa eğer ben bu maçta yüz altmış sayının geleceğini düşünmüyorum. Ve son olarak Şampiyonlar Ligi ile bitirelim. Real Madrid, Bayern Münih çok güzel bir ilk maç oynandı. Bayern Münih de bence çok iyi oynadı. Beklediğimden de iyiydi. iki iki bitti. Ben bu karşılaşmada açıkçası Bayern Münih ilk maçtaki oyunu yine taşıyabilirse buraya gol atacağını düşünüyorum Real Madrid'e. Real Madrid de ilk sahada bundan önceki turlarda da tüm karşılaşmalarda gol buldu. Ben burada da gol atacağını düşünüyorum. K G var. Sanki burada bir ideal bahis gibi görünüyor. Nesine de bir otuz dokuz oran vermiş. Avrupa'da bir elli dört seviyesinde bir oranı var. Bu karşılaşmanın en ideal bahisi bana göre karşılıklı gol var. Bu maçın skorunu da ayrıca sizlere sorduk. Yorumlara yazın tahminlerinizi. Bilen dostumuzu E, kupon ve canlı grubunda misafir edelim. Bu şekilde yedi maç değerlendirdim. Kısa kısa değerlendirmeler yaptım. Çok yormadım. Cuma, cumartesi, pazar videolarımız, rollinglerimiz devam edecek. Ee, videomun içerisinde söylediğim gibi şu videolarımıza biraz destek verirseniz çok güzel olacak. Kendinize iyi bakın dostlar. Telegram gruba da gelin. Oraya da hafta içi bir şeyler yapmaya çalışalım. Videomuza güzel destek gelirse ben de elimden geldiğince oraya daha enerjik bir şekilde bir şeyler atmaya çalışırım. Şansımız bol olsun arkadaşlar. Hafta sonu videolarımızda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.